Bismillah, velhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allah Azze ve Celle şu Ramazan'ın ilk günlerinde ruhumuzda oluşan bütün kırıklıkları, bütün harap olan yerleri Rabbim Cebbar ismiyle onarsın. Kur'an'ın inmiş olduğu şu mübarek ayda Kur'an'la bütünleşmeyi bizlere nasip eylesin. Ayet-i kerimede sizin için bir öğüttür. İçinde sizin isminiz bulunur, sizin hatıranız bulunur, sizin hayatınız bulunur demiş olduğu şu Kur'an'a gönül verebilmeyi, her tarafa götürebilmeyi, yaşarken dünyamıza dokundurmayı, ölürken de o toprağın altına değdirmeyi Rabbim nasip eylesin. Ve her daim kendisine kul olmayı bizlere nasip eylesin. Onun kulu olabilmek için, kulluk görevini yerine getirebilmek için elbette ki Rabbimizin göstermiş olduğu yolu takip etmek zorundayız. O buyuruyor ki: قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Nefsini diyor arındıran, nefsini temizleyen, onu kötülüklerden böyle teker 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 temizleyen ve temizlemek için uğraşan kimseler kurtuluşa diyor ermişlerdir. Şayet bir insan nefsiyle yaka paça olabiliyorsa, gündelik hayatı içerisinde aman ha dikkat edeyim, şu hareketime dikkat edeyim, bu söylemime dikkat edeyim, namazıma dikkat edeyim, ibadetlerime dikkat edeyim. Dün zaten benim için geçti. Dün bitti. Benim için yarın meçhul. Yarının ne olacağını ben bilmiyorum. Ama benim için bugün esastır. O zaman bugün birazcık daha dikkat etmem gerekir. Şundan uzaklaşmam lazım, bundan uzaklaşmam lazım. Kendimi ayarlamam lazım, program kurmam lazım. Kendime çizelgeler oluşturmam lazım diye böyle bir program yapabiliyorsa, kendi nefsine söz geçirebiliyorsa bu ayet-i kerimenin böyle zımnında evet bir mücadele içerisine girmiş demektir. İnsanoğlu çok tuhaf. Kirli elbise giymek istemeyen insan, üzerine bir şey bulaştığı anda silmeye çalışan insan, bazen evinin perdesinin kirlendiğinden, duvar boyalarının kirlendiğinden, halısının kirlendiğinden ya da arabasının kirlendiğinden dem vuran, söz açan insan, aynadan kendisine bakıp da kalbinin kirlendiğini görmüyor, görmek istemiyor.
Dış tarafı elimizden geldiği kadar onarmaya çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Fakat iç alemimize gelince orada bir mücadele içerisine maalesef giremiyoruz. Allah Azze ve Celle de mücadele edenleri müjdeliyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim uğrumuzda mücadele edenleri, cehd edenleri, gayret edenleri, bir uğraş içerisine girenleri. Bu gerek kavli olarak, sözlü olarak, fiili olarak, bakış olarak, düşünce olarak, hayat olarak kendini böyle bir mücadeleye veriyor adam ya da kadın ama bunu Allah için yapıyor ve Rabbim senin uğrunda bunu veriyorum, senin için. Şayet buraya geldiysen bir Allahu Ekber demem ya Rabbi senin için. Buraya gelip de halının desenlerini izlemeye gelmedim. İki dedikodu yapmaya gelmedim. Ben buraya senin uğruna biraz mücadele edeyim diye geldim ya Rabbi. Böyle bir mücadele içerisine girdiği an Allah Azze ve Celle söz veriyor. Biz de onu en doğru yollara ileteceğiz ve yollarımıza ileteceğiz onları. Attığınız her adımın daha temkinli, daha doğru olduğuna böyle inanacaksınız ve göreceksiniz. İşte kendi nefsiyle mücadele eden insanları Rabbimiz ayet-i kerimelerle müjdeliyor. Hatam nerede, kusurum nerede, günahım nerede? Hangi günahlar bende alışkanlık yapmış? Hangi kusurlar benim üzerime yapışmış da çıkmak bilmiyor? Acaba bende sevimli olmayan nedir? Allah şöyle bir bana baktığında acaba bende düzeltmem, düzeltmem istediği şey nedir? Şayet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelse, karşımda otursa, yanımda olsa, benimle bir gün geçirse, bak benimle bir gün geçirse, sabahtan akşama kadar, yatıncaya kadar benimle geçirse, acaba Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bende hangi kusurları görecekti de bana diyecekti, ey Ademoğlu şu hatanı düzelt, bu hatanı düzelt, şunu beğenmedim, bunu beğenmedim, bunları derdi. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle bizim arkadaşlarımıza benzemez. Mescid içerisindeyken bir adam geliyor, namaz kılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adama dönüp diyor ki, dön diyor bu namazı bir daha kıl. Bu namaz olmadı diyor. Adam hızlı hızlı namaz kılmış. Hızlı hızlı. Yani namazı öyle bir kılmış ki adam nasıl kıldığını anlamamış. Ama onu gören bir göz var. Kalk diyor namazı bir daha kıl. Adam kalkıyor namazı bir daha kılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adama dönüp diyor ki dön diyor bir daha kıl o namazı. İşte böyle böyle sizi uyaran bir dostunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Nefislerimizi arındırırsak değerli Müslümanlar, bu gidişatın sonu inşallah güzel noktalara gelecek. Ama nefislerimizi arındırmazsak, aynı günahta ısrar edersek, korkarım bu pişmanlığımız mezarın altına bile yansıyacak. Oraya gittiğimiz anda da zannediyoruz ki çok kalabalıklar içerisinde olacağız. Esas yalnızlığın ne olduğunu söyleyeyim mi? Esas yalnızlık dünyada tek başına kalmak değil. Esas yalnızlık evin içerisinde tek başına iftar etmek, sahur yapmak değil. Esas yalnızlık bir yolculuk yaparken tek başına gidip gelmek değil. İnsanların seni böyle terk etmesi değil. Esas yalnızlık kabirde başlayacak. Esas yalnızlık mahşer meydanında siz o yalnızlığın ne olduğunu anlayacaksınız. En'am suresi doksan dörtte Rabbimiz diyor ki: لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk yaratıldığınız gibi işte diyor teker teker diyor geleceksiniz. Yalnızlık burada başlayacak. Ne diyor Rabbimiz? İlk yaratıldığınız gibi bana teker teker geleceksiniz. Biz Allah'ın huzurunda durduğumuz anda nefislerimizi arındırırsak yardımcımız Allah. Ama nefislerimizi arındırmazsak emin olun orada müthiş bir yalnızlığın içerisine düşeceğiz. Bu dünyadayken eşim var diyen, çocuklarım var diyen, akrabalarım var diyen, soyum sopum var diyen, binlerce milyonlarca takipçilerim var diyen, bir şeyler paylaştığımda binler beğeni alıyorum diyen insanların kıyamet günü geldikleri vakit teker teker böyle Rabbimizin huzuruna geldiğini göreceksiniz. لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا. Teker teker onun böyle karşısında olacağız. Sonra şöyle dönüp hayatımızın böyle içine bakacağız. Değerli Müslümanlar, uğruna gözyaşları döktüğün, yetişmesini sağladığın evlatların, sürekli böyle yanında bulunduğun, aman incinmesin, kırılmasın dediğin eşin, benim annem babam bir tanedir, benim başka annem babam yoktur demiş olduğun annen baban, senin o etrafında sürekli dolaşan arkadaşların, biz falanca oğullarındanız, falanca kişilerdeniz, bizim soyadımız falancası, herkes tanır bizi. O kalabalıklar, yığın kalabalıklar. Senin partin, bak senin partin, senin liderin, senin parti mensubu arkadaşların, teşkilatın, hepsi. Allah Azze ve Celle ne diyor biliyor musunuz? Onların diyor hepsini geride bırakacaksınız. Hepsini dünyada bırakacaksınız. لَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَ. Böyle teker teker tek başınıza geleceksiniz. Var mı daha ötesi?
Yok değerli Müslümanlar. Başka başka hiçbir gideceğiniz hiçbir yer yok. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıktığınız an yubassarunahum diyor Ma'aric suresinden. Onlara diyor gösterilecek. Kim gösterilecek biliyor musunuz? Ayetler ayetleri tefsir ediyor. O senin sağından solundan kaçan çocukların, annen, baban, kardeşin, akrabaların, selam verdiğin dostların, bunların hepsinin teker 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 etrafında kaçtıklarını görünce Rabbimiz diyor yubassarunahum, onlara gösterilecek. Nerede senin teşkilatın? Bak kaçıyorlar. Nerede senin eşin, dostun? Bak kaçıyorlar. İşte o yakıcı, elem verici azap geldiği zaman değerli Müslümanlar, kişi diyor يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمَئِذٍ بِبَنِيهِ. Kişi o gün diyor cehennem azabından, o günün azabından kurtulmak için çocuklarını feda etmek isteyecek. Ya Rabbi çocuklarımı al, beni azaba sevk etme. Hanımını diyor vermek isteyecek, kardeşlerini vermek isteyecek. O sığındığı, korunmak istediği akrabalarını vermek isteyecek. Yeryüzünde diyor neyi varsa hepsini diyor Allah'a vermek isteyecek ki o azaptan kurtulsun diyor. İşte biz esas yalnızlığa mahşer meydanına gittiğiniz anda sağınıza bakacaksınız kimse yok, solunuza bakacaksınız kimse yok. Anlayacaksınız ki sadece ve sadece yanınızda kılmış olduğunuz namazlarınız, ibadetleriniz. E peki değerli Müslümanlar, hızlı hızlı namaz kılmaya gerek var mı Allah aşkına? Hızlı hızlı dua etmeye gerek var mı? Yani daha bakıyorsunuz hani bir Âmener Resul okunuyor, daha bitirilmeden millet yollara gidiyor. Ya kardeşim evi bina ediyorsun, çatıya gelince çatıyı bina etmeden çıkıp gidiyorsun. Madem bu kadar evi bina ettin, bari bir çatısını da Âmener Resul ile yerleştir, duanı et ondan sonra. Yani senin o gitmiş olduğun işin aşın her neyse Allah Azze ve Celle diyor ki onların hepsini feda etmek isteyeceksin. Kabul edilecek mi? Kabul edilmiyor. Hiç kabul edilmiyor. O gün diyor dost dosta düşmandır. İllel muttakin. Ancak diyor takva sahibi arkadaşlar müstesna. Yani eğer senle ben Allah için korkarsak, birbirimize nasihat edersek biz seninle orada beraberiz. Ama diyor muttakilerin haricindeki bütün dostlar diyor birbirine düşman olacak. Çok peşimizden gelenler olacak. Arkamıza bir bakacağız gelenler var. Çok yakamızdan tutmaya çalışanlar olacak. Beni bu kötülüğe sevk etti diyecekler. Beni bu namazdan alıkoydu, beni bu dinimden alıkoydu diye çoğu defa emin olun cümleler duyacağız.
Allah Azze ve Celle <clears throat> böylesi sonlardan, böylesi yalnızlıklardan bizi muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle her daim kendisine kul olmayı nasip eylesin. Şayet orada da yalnız olacaksak yanımızda alemlerin Rabbi olan Allah olsun, yanımızda Peygamberimiz olsun, yanımızda salih ameller yoldaşımız olsun. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.